İdare üst geçitin devlet demiryollarımız tarafından işte e, yapılmakta olan özel idare üst geçidinin yerindeyiz, öyle söyleyeyim. Çalışmalar başladı. Müteahhit firmamız da yanımızda sağ olsunlar. İşte e, iki gün itibariyle kazıkları çakmaya başlayacaklar. Demirleri bağlamışlar. E, sağ olsunlar en kısa zamanda da bitirecekler. İhaleyi aldıkları e, günden itibaren üç yüz elli gün içerisinde bitirmeleri gerekiyordu. Bunu zaten belli bir kısmı tamamlandı. İnşallah hızlı bir şekilde Niğde'nin bu kanayan yarası olan ve en işlek demiryolu geçişi olan bu özel idarenin önündeki inşallah bu üst geçitimizde en hızlı bir şekilde gerçekleştirilecek. Bizim daha öncesinde proje kitaplarında söz verdiğimiz gibi, görselleri de yer aldığı gibi aynı proje burada uygulanacak. Birebir aynısı uygulanacak. İnşallah Devlet Bahçeli Bulvarı'nın ve burası ve devamında da DİTAŞ'ın tamamlanmasıyla birlikte Niğde'de hiç kimse artık e, treni görmeyecek ya da treni beklemek zorunda kalmayacak. İnşallah bütün devlet demiryollarının geçişlerinde üstten alttan geçeceğiz. Ve artık tren beklemekti işte, hem zemin geçitti, kazaydı, şuydu buydu, Allah'a şükürler olsun. Niğde'de bunların hepsi tarihe karışmış oluyor. Tabii ki ben bunda bu bunca yatırımın Niğde'ye gelmesinde tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Ulaştırma Bakanımıza, Devlet Demiryolları Genel Müdürümüze, milletvekillerimize, herkese ben teşekkür ediyorum. Niğde'de gerçekten bu sene özellikle Devlet Demiryolları açısından bir şantiyeye dönüşmüş durumda. Ee, İnşallah e, seneye dediğim gibi hiçbir şekilde treni görmeyeceğiz artık. Kamulaştırmamızda burada özellikle eski sanayi, onun için de teşekkür ediyorum. Eski sanayide üst geçit için, özellikle bu üst geçit için dört tane dükkanı acil kamulaştırmamız gerekiyordu. İlgililerle biz anlaştık yaklaşık iki hafta önce, ben e, bu hastalığa yakalanmadan önce sıkışmıştık. İnşallah hızlı bir şekilde işlemlerini tamamlıyoruz ve belediye olarak şu an en hızlı bir şekilde dört tane dükkanın kamulaştırmasını gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık bir hafta içerisinde tamamlamış oluruz, anlaşmış oluruz. Tabii taşınmaları biraz daha vakit alır. Ama devamında da ben her zaman söylüyorum, bu eski sanayi bir şekilde buradan kaldıracağız. Buradaki iş yerlerine çok daha şık, çok daha düzgün, otoyolun kenarında ekmeklerini daha da büyütecek, bu pastayı daha da büyütecek, onlara çok daha fazla gelir sağlayacak dükkanları kendilerine bir şekilde temin etmiş olacağız. Ve üst geçidin tamamlanmasıyla birlikte de zaten burada üst geçit tamamlandığı zaman trafik de yukarıdan akacak. Yani bu dükkanların hepsi trafiğin ana yolun kotun altında kalacaklar. Üst geçitin tamamlanmasıyla itibaren de İnşallah eski sanayimizi yeni sanayiye taşımış olacağız. Bunları nasıl yapıyoruz? Biz gene TOKİ'ye ait olan bir firmayla anlaştık. GEDAŞ'la. Bütün Türkiye'de büyük kamulaştırmaları, daha doğrusu bu danışmanlık şirketi. Bedelleri GEDAŞ belirliyor. Geliyor burada ekspertizini yapıyor. Bizim teklif ettiğimiz, isteyenlere sanayi dükkanı teklif ediyoruz. İsteyene sanayi arsası teklif ediyoruz. İsteyene parasını veriyoruz. GEDAŞ bu değerleri biçiyor. Burası diyor şu kadar eder, sizin vereceğiniz yer bu kadar eder. Buna göre de kamulaştırma yapıyoruz ama ben şunu tekrar buradan söyleyeyim, herkes duysun. Piyasada neye satılıyorsa bir dükkan ya da bir arsa kamulaştıracağım şey piyasanın altına kesinlikle almayız. Ama şunu da söyleyeyim, piyasanın üstünde de almayız. Böyle bir beklentiye de girmesin, kimse de fırsatçılık yapmasın. Hani belediye bize geldi işte TOKİ bizim elimize düştü ya da belediye bizim elimize düştü diye de kimse bunu fırsata çevirmesin. Buna da asla izin vermeyiz. Piyasadaki değeri neyse o değer üzerinden alırız, işlemini yaparız.